Kütahya'dan 2021 yılının ilk büyük müjdesi. Peki bu müjde ne? Haberin tamamını izleyiniz. Duymayan kalmasın. Beğenirseniz paylaşınız. İşte konu ile ilgili haber. Kütahya'da halk bu müjdeden hiç memnun kalmayacak. Yorum ve görüşlerinizi, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Kütahya'da ekmek 1,5 liradan 2 TL'ye yükseldi. Kütahya'da 250 gram çarşı ekmeği 1,5 liradan değil 50 kuruşluk zam yapılarak 2 liradan satışına başlıyor. Kütahya Fırıncılar Odası kaynaklarından edinilen bilgiye göre Kütahya ekmek fiyatları 1 Ocak 2021'den geçerli olmak üzere 2 TL'ye çıktı. Kütahya Manşet'in bildirdiği haberine göre yeni yılın ilk zammı ekmeğe geldi. Kütahyalılar 1 Ocak 2021 Cuma gününden itibaren 270 gram ekmeği 2 TL ödeyerek alabilecek. Daha önce simit ve poğaça gibi unlu mamullere zam kararı alan ancak ekmek fiyatlarında bir değişikliğe gitmeyen Kütahya Fırıncılar Esnaf Odası yeni yılın ilk gününden geçerli olmak üzere ekmeğe zam yaptı. Kütahya'da yaşayanlar 270 gram ekmeği 2 TL'den tüketecek. Kütahya Fırıncılar Esnaf Odası Başkanı Murat Duran zamla birlikte ekmek gramajının da arttığını dikkati çekti.